Günümüzde kaç erkek bekarken aslan, evlendiğinde tüyleri yolunmuş tavuk oldu? Çevrenizden bir bakın arkadaşlar. Sokakta gezerken herkes aslan. Eve geldiği zaman aynı adama ne kadar farklı durumlarda. Şimdi e, Doğukan attığı tweetten dolayı ayıplamıyorum aslında. Çünkü Doğukan o zaman evli değil. Evlendiği zaman düzenin daha farklı olduğunu görecek. Evliliklerdeki süreçler, evlilik öncesi süreç günümüzde yaklaşık Türkiye'de bir yıla yakın bir süreç arkadaşlar. Günümüzde insanların özgüvenlerinin çok yükseldiğini hepimiz zaten bu bir aşikar bir gerçek, bu, bu büyük bir gerçek. Peki hangi bayan hayatına sünepe, yanında onu taşıyamayacağını düşündüğü ve buna benzer hangi adam alıyor? Hangi, hangi böyle bir adamla evleniyor? Evlenmiyor arkadaşlar. Günümüzde görece evliliğin de çok azaldığını varsayarsak bu da bir gerçek. Demek ki evlendikten sonra belki de o güne kadarki yaptığı hataların farkına varan erkek biraz daha uslanmayı seçiyor. Peki uslanmak ayıp mı sizce? Haftanın dört günü başka bir kızla yatıp evlendikten sonra bu hayatını bitiren insan mı suçlu? Değil. Saygı duyulmayacak bir şey mi? Peki bayanlar hayatlarını aldıkları erkeklerde neden alıyorlar? Özellikle bayanlar bu konuda neden çok seçici? Çünkü bir bayan Görkem'in de dediği gibi yanında gezdiği erkeğin gücüne inanır ama bir bayan hayatını beraber geçirebileceği bir erkek hayal eder her zaman. Ve bu erkek onun aklındaki tüm elektrikleri böyle kesebiliyorsa kılıbık olduğunda bile o kadınla ömür geçirir. Teşekkür ederim.